Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası çarçım neresi? En alt ambar mı? Ne geçiyordu?
Burası Car Deck en alt garaj.
Evet, en alt garajdayız. Bizim en alt garajda iki numaralı dip yakıt tankımızın iskandil G şeklinde arkadaşlar. Yani şu üç bin gördüğünüz milimetre olarak düşünürseniz üç, üç metre, üç buçuk metre, dört metre diye gidiyor. Buradan doğru gösteriyormuş arkadaşlar. Mesela şu an üç bin beş yüz, üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz küsur. Yani e, üç bin yedi yüz yirmi diyelim. Yani üç yüz yetmiş iki santimi biz Sounding Table'da baktığımızda arkadaşlar o şekilde hesaplıyoruz. Fakat bir kontrol geldiğinde bunun gerçek değerini iskandil olarak hesaplamak istediğinde bow thruster'ın orada mıydı Çarçın?
Bow thruster'ın orada iskandil yeri var. on altı metre.
Tam bow thruster makinesinin olduğu yerdim. Daha sonra gene bakarız ama.
Evet, e, bow thruster'ın olduğu yerde sol tarafta, yani iskele tarafta. Orada iskandil yeri var. on altı metre seksen santim.
Yani e, tanka ulaşabilmek için on altı metre seksen santim salman lazım.
Evet.
Ondan sonra dibine değdiğinde de gerçek değeri görmemiz lazım.
Evet.
Evet, fuel oil dip iki. Buradan da bow thruster'ın orada eğer istiyorsanız da sounding table'e bakabilirsiniz. Şimdi buradan hem garajı görelim arkadaşlar hem de e, dip iki numaralı tankımızı görelim. Dip iki numaralı tankımızın nereden alındığını gösterelim. Bir de iştirak devresini anlatalım. Burası mıydı Çarşım?
Burası W Bat bir nolu.
Evet, buradan şu iştirak valfini gösterelim.
Fuel oil W Bat nolu.
İştirak valfinin olduğu yerde double bottom fuel oil bir numaranın iskandil yeri değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet. Evet.
Buranı açıyoruz. Buradan iskandili açıyoruz. Zaten tankın üzeri burası olduğu için tankın ölçüsü neyse o kadar atıyoruz. Çok fazla salmaya gerek kalmıyor.
Evet.
Bir numarayı buradan alıyoruz. Şu iştirak valfi de arkadaşlar. İkinci çarşımız. Ben gemiye yeni katıldığım için bana bunları öğretirken ben de size öğretmek, bir de bu gemide çalışacak arkadaşların da bilgi sahibi olsun diye videosunu çekiyoruz. Bu iştirak valfi arkadaşlar biz şimdi e, kaçtı? iki miydi bizim alacağımız? iki numara double bottom iki numara dip tanka biz e, şu an dizel oil alacağız bol miktarda.
O W Bat iki nolu. Biz ikiye aldık.
Fakat bir aksilik çıkarsa normalde tankta yerimiz var. Tank dört ile tank beşe alacağız. Fazlasını da buraya alacağız. Yerimiz var ama gene sıkıntı olmasın diye o tankta bir problem olursa bu tanka taşsın diye dolum devresi bu iştirakı açacağız. Aynı zamanda bu tankta bir sıkıntı olursa çarşımın dediğine göre az önce baktığımız e, dip tank onun taşıntısı direkt bu tanka geliyormuş arkadaşlar. Bir de diğer alacağımız tankın iskandilini gösterelim arkadaşlarımıza.
Birinci manhole'deki tank arkadaşlar bizim yakıtı alacağımız tank. Double bottom iki numaralı tankımız. Burada yazıyor, onu biraz daha belirgin hale getireceğiz. Buradan tapayı açtığımızda iskandil alacağız arkadaşlar. Birincisi double bottom iki, bir sonraki double bottom bir, öbürkü e, dip tank iki.
Deep Tank iki.
Bizim e, dizel kullandığımız double bottom iki arkadaşlar. Makine dairesinde de bizim e, dip tanklarımız var. E, onlar da e, dört ile beş e, dizel oil dip tankımız.
Evet.
Ondan sonra bir tane septik tankımız var full oil. Bir tane servis tankımız var full oil. Bir tane dizel oil tankımız var e, servis değil mi? Bu tanklarımız bu kadar kullandığımız.
Bu kadar. Full, full oil set.
Gemi eskiden e, full oil olarak kullanılıyormuş ama şimdi hepsi dizel oil. E, baştaki dip tankımızla bir numaralı double bottom tank şu an temizlenmediği için onları full oil olduğu için yani e, dizel oil'de kullanmıyoruz. Ama diğer saydığımız tanklar temizlenmiş ve e, şeyde planda da dizel oil'e çevirmiş. Ondan dolayı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.